A B C üçgeni ikizkenar olduğu için buradaki T noktasının simetriğini diğer tarafta da çizebiliriz. Yine aynı şekilde burası beş derece beş derece olacak şekilde buraya T üssü diyelim. Diğer taraftan da yaptığımızda aynı şekilde simetriği alınabilir. Burası da beşe beş olacaktır. Burada taban açıları elli artı beşten elli beş olur. elli beş elli beş yüz on, geriye kaldı yetmiş. beş beş olduğu için iç tarafa şuraya altmış derece kalır. Bunlar eşit verilmiş. Simetri olduğu için diğer parçalarda eşit olunca burada bir ikizkenar üçgen oluşacaktır. Bu şekilde birleştirdiğimizde de tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen eşkenardır. Dolayısıyla eşkenar üçgen çıkınca bu parça da eşit olacak. Yine burada ikili olarak böyle geniş açılı ikizkenar üçgenlerimiz çıktı. Eğer şuradaki açıya x dersek buradaki açı da taban açılara ait olduğu için x olacaktır. Z kuralı uygulayacak olursak burası paralel olacak buraya simetriden dolayı. Burası x ise burası da x olur. Şu açı elli derece verildiği için iki x eşittir elliden burası yirmi beş derece olarak bulunur. Yine burası da x'tir. T C B açısını sorduğu için yirmi beş beş daha sonuç otuz derece olarak bulunur.